Evet, bu videomuzda da melipos Restoran programımızda e, kısaca ürünlerle ilgili standart mutfak mesajlarının nasıl tanımlanacağını ve bu mesajları nasıl kullanabileceğimizi göstermeye çalışalım. Öncelikle yetkili girişine basarak programımıza yetkili olarak giriş yapıyoruz ve ürün yönetiminden ürün kategori tanımlarına geliyoruz. Burada zaten ekranda da göreceğiniz üzere kategoriye ait mutfak sipariş mesajları hemen sağ üstte. Daha önceden tanımladıklarımız veya tanımlı olmayanlar ekrana geliyor. Burada hangi kategoriye ait mesaj tanımlamak istiyorsanız, mesela hamburgerlere bastığımız zaman ketçapsız, mayonezsiz, turşusuz, salatasız, daha ilave de olabilir. Bunları yapabiliriz. Hemen artıya basarak buradan ilave yapabiliriz. Çaylarda açık, çok açık demli, çok demli, paşa çayı gibi böyle bu şekilde ürünlere ait, e, o kategoriye ait standart mesaj tanımlayabiliriz. Bunların kullanımı ile ilgili de bir örnek yapalım hemen. Restoran pos'a gelelim. Bir self satış yapalım. Örneğin hamburgerlerden bir hamburgerimizi seçelim. Hamburgerimizi girdik ve hemen mesaj kısmına bastığımız zaman bakın ketçapsız, mayonezsiz, turşusuz, salatasız bunlardan bir veya birkaçını seçip tamam dediğimiz zaman siparişimizi, hamburger siparişimizi mayonezsiz, ketçapsız olarak vermiş oluyoruz ve OK'ye bastığımız zaman bu şekilde mutfak varsa mutfak sipariş yazıcımızdan da bu şekilde çıkacaktır. Böylece bu size hem e, kullanımda hız kazandıracak bu standart mesajlar hem de e, daha düzgün bir şekilde siparişi girmiş olacaksınız. Görüldüğü gibi melipos restoran programımızda standart mutfak mesajları tanımlamak ve kullanmak son derece kolay.